Bunlar eskiden çok büyük olan devletler. Birinci sırada öyle bir devlet var ki inanamayacaksınız. Yedinci sırada Uygur Khanlığı bulunuyor. Bir zamanlar dünyanın en büyük imparatorluğuydu Uygur Khanlığı. Uygur Khanlığı bir yıl sonra yıkılmaya başladı. Ve artık Türkiye'nin elinde bu kadar toprak vardı. Altıncı sırada Roma İmparatorluğu bulunuyor. Bir zamanlar Avrupa'nın çoğu yerini ele geçirmişti. Asya ve Afrika'ya da yayılan devasa bir imparatorluktu. Ama artık Vatikan'ın elinde bu kadar toprak var. Beşinci sırada Fransız Japon İmparatorluğu bulunuyor. Bu devasa Fransız İmparatorluğu 2 yıl sonra yıkıldı. Ve artık Fransa'nın elinde bu kadar toprak var. Dördüncü sırada İspanyol İmparatorluğu bulunuyor. İspanya'nın eskiden bu kadar toprağı vardı. Ama bir zamanlar İspanya'nın elinde bu kadar toprağı oldu. Üçüncü sırada Moğol İmparatorluğu bulunuyor. Timuçin yani Cengiz Han tarafından kurulan bu koca devlet çok güçlüydü. Bir zaman artık Moğolistan'ın elinde bu kadar toprak vardı. İkinci sırada Büyük Britanya İmparatorluğu. Bu devasa imparatorluk gerçekten çok güçlüydü. Ama artık Birleşik Krallığı'nın elinde bu kadar toprağı oldu. Ve o birinci sıradaki devlete geldik. Bu devlet eskiden %100 toprak kaybetti. Bir zamanlar çok güçlü, dünyanın en büyük 12. imparatorluğuydu ve devasaydı. Ve o devletin elinde artık bu kadar toprak var. O devlet de Türkiye.